Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl ev yapılır onu göstereceğim. İlk önce bura Minecraft, bir dakika. Yanlış yazdım arkadaşlar. Minecraft F kodu yazıyoruz. Sonrasında burada Batuhan GG, buna tıklıyoruz arkadaşlar. Sonrasında biraz iniyoruz aşağı. Komut için tıkla. Şöyle sileyim. Buraya tıklaya basın arkadaşlar. Bastıktan sonra burada size komutları verecek. Kopyalayın. Sonrasında buraya gelin. Minecraft'a girin arkadaşlar. Ben denediğim için yaptım böyle 3 kere. Şu an düz bölümde yapsanız daha iyi olur. Yeri katman kayasına kadar kırın yapın, yoksa böyle havada olur. Katman kayasına kadar kırın arkadaşlar. Sonra katman kayasının hizasına koyun. Sonrasında girin, kopyaladığınız şeyi yapıştırın. Şu her zaman etkin olacak. Bu da böyle kalacak. Yaptıktan sonra eviniz hazır. Ev böyle arkadaşlar. Ben denediğim için envanterim biraz dolu. Şunları eve boşaltayım. Komut bloğu komutunu bilmiyorsanız YouTube'dan bakabilirsiniz. Şunları atalım. Batuhan GG'ye abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onun yapımcısı bu. Şimdi evde göstereyim arkadaşlar. Şöyle içi güzel. Böyle. Şu topraklı zeminleri siz yapsanız olur ve hata oluyor biliyor bazen arkadaşlar. Alt kat var. Bu odadan oluşuyor. Burası bu arkadaşlar. Burası da öyle bir istediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Size bağlı. Üst kata çıkıyoruz. Şimdi düştüm. Üst kata çıkıyoruz. Burada böyle bir şey var. Balkon gibi. İsterseniz bu çimenleri yakıp yani bunları kırıp güzel daha güzel bir blok koyup kendinize balkon yapabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Hoşça